Ay iyi tamam. Toz kondurma müstakbel damadına. Şu kızın üç kuruş faydası mı var bize?
Ya verelim bunları YouTube'a ya. Ha?
Karışma sen benim güzel kızıma. Okuyor. Ne
Ha, olmaz mı?
Kafa, kafana terlik geliyor şimdi.
Yok lazım
Niye?
Sen kendini ver.
elleri soğan kokuludur sonra.
Allah Allah.
Saçma sapan şeyler ya, rezil etme beni.
İyi akşamlar babacığım.
İyi akşamlar.
Deli. Allah'ın delisi.
İyi akşamlar amca.
Heh. Sen kendini ne istiyorsan yap, beni karıştırma.
Niye?
Ben istemiyorum böyle şeyler, sevmiyorum.
Allah Allah.
Sana bakma sen mi? Ha ha ha.
Hı.
Beş yaşında çocuk gibi aklı. Heh, dengesiz.
Yemek ister misiniz amcacığım? Yok.
Beş yaşında. Beş, beş yaşında çocuklar senden akıllı.
Sinan.
Heh, YouTube'a verecekmiş beni.
İyi.
Ay, sıçayım YouTube'un içine. Ne yapıyorsun öyle? Niye öyle tutuyorsun te- telefonu?
Ne?
Niye öyle tutuyorsun telefonu?
E, yok bir şey ya.
Bir şeyler mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun?
Yok yok.
Nimete saygısızlık.
Terlik geliyor ama. Ha?
Midesi de ağrıyordur. Sabahlara kadar içen insanlar.
Oo!
Şirin. Bak amcama saygından burada susuyor.
Yapıyorsun bir şeyler. Karşılığını aldım.
Kedi köpek gibi birbirinizi yediğiniz yetmiyormuş gibi.
Ya beni rezil mi edeceksin sen manyak?
Ya saçmalama be.